Evet arkadaşlar, yavru kasemiz de bu. Kendi yaptığım yavruluğum bu. Birazdan yavruları bunun içine koyacağım. Tekrar sizle paylaşacağım bunu. Evet arkadaşlar, şimdi balıklarımı burada yavruluğun içine koyuyorum. Bunları buraya koyuyorum ki belli bir büyüklüğe geldikten sonra belli bir büyüklüğe geldikten sonra bunları e, buraya aktaracağım. Ve burada boy boy ayırmışım zaten. Akvaryumu üçe bölmüşüm. Ancak balıklarınızı bu şekilde büyütebilirsiniz. Yani belli bir boy seviyesine gelmeden diğer balıkların yanına attığınız zaman yaşamaz. Uzun süreli yaşamaz. Sağlıklı yaşamaz. En güzel şekilde bu görüntüdeki gibi büyütebilirsiniz balıklarınızı. Ben devamlı bu videolardan paylaşıyorum. Sizlere kolay gelsin arkadaşlar.